Nasreddin Hoca Hikayeleri. Açlık. Nasreddin Hoca'nın çok yoksulluk çektiği bir yılmış. Sofradaki yiyeceği azaldığı gibi eşeğin yemini de kısmış. 3 gün, 5 gün derken eşek açlığa dayanamamış ve nalları dikmiş. Hoca ahırda eşeğin öldüğünü görünce zavallıcık açlığa tam alışacağı zaman gitti demiş. İki arşın. Nasreddin Hoca bir gün Timur'un yanındaymış. Sohbet ederlerken Timur beklenmedik bir soru sormuş. Söyle bakalım hoca efendi, seninle eşeğin arasında ne kadar fark var? Hoca ile Timur'un arasında 2 arşın uzaklık varmış. Hoca hemen taşı gediğine koymuş. Sadece 2 arşın Hakan'ım demiş. Elin eşeği. Komşularından birinin eşeği kaybolmuş. Tüm mahalleli aramaya çıkmış. Nasreddin Hoca da eşeği arayanlar arasındaymış. Komşularla birlikte hem eşeğini arıyor hem de türkü söylüyormuş. Eşeği kaybolan komşusu bir ara hocanın yanına yaklaşmış. Aşk olsun hoca efendi, eşeği türkü söyleyerek mi arıyorsun demiş. Hoca gayet sakin. El elin eşeğini türkü söyleyerek arar komşucuğum demiş. Bana görünmeden. Nasreddin Hoca'yı kandırıp çirkin bir kadınla evlendirmişler. Hoca gerdek gecesinde kadının yüzünü açıp bakınca kandırıldığını anlamış ama ses çıkarmamış. Hoca ile kadın bir süre sohbet etmişler. Sohbet arasında kadın şöyle bir soru yöneltmiş. Hoca efendi, ben yabancı sayılırım. Sizin dostlarınızı, akrabalarınızı tanımam. Kimlere görünüp kimlere görünmeyeyim? Canı çok sıkılmış olan hoca, bana görünme de kime görünürsen görün demiş. Sözüm sana değildi. Nasreddin Hoca bir gün Akşehir mezarlığında dolaşırken kocaman bir köpeğin mezar taşlarına işediğini görmüş. Seni namussuz seni diye bağırmış. Yerden bir taş alıp köpeği kovalamak istemiş. Ama köpek hırlayıp dişlerini göstermiş ve ağır ağır hocaya doğru gelmeye başlamış. Köpekten korkan hoca şöyle demiş. Geç yiğidim geç, sözüm sana değildi. Testi.
Nasreddin Hoca su getirmesi için oğlunun eline bir testi tutuşturmuş. Ense köküne de birkaç tokat indirmiş. "Hadi git, testiyi kırmadan su getir" demiş. Çocuğu gereksiz yere tokatladığını gören komşusu hocaya çıkışmış. "Çocuk bir suç işlemedi ki hoca efendi, niçin tokatlıyorsun?" Komşu demiş, "İnsan önceden önlem almalı. Testiyi kırdıktan sonra dövmek neye yarar?" Ay. Bir gün Nasreddin Hoca'nın canı çok sıkılmış. Başı önde, elleri cebinde düşünceli düşünceli yürüyormuş. Şakacı dostlarından biri önüne çıkıp iş olsun diye sormuş. "Bugün ayın kaçı hoca efendi?" Hoca hiç tavrını bozmadan, "Bugünlerde ay alıp satmıyorum kardeşim" demiş.